Merhabalar arkadaşlar.
Ben bunu istiyorum.
Biz bugün sayı çalışması yapıyoruz. Hazal'a ben sayıları söylüyorum. O bulup yuvarlak içine alıyor.
Arkadaşlar ben şakadan böyle böyle yapıyorum.
Evet, şimdi bana buradan başlıyoruz. Yukarıyı yaptık, aşağıları kaldı. Buradan bana 10 sayısını bulur musun Hazal? 10. Yuvarlak içine al onu. Evet. 8 sayısını bulup yuvarlak içine alır mısın? Evet. Peki 3 sayısını da bulup yuvarlak içine atar mısın? Evet. 1 sayısını da bulur musun? Bravo.
Ben sana bir şey diyeceğim anne.
Peki 4 sayısı? 4 sayısı?
Bir, bir, bir.
Evet. 4 sayısını da bulur musun Hazal orada? Evet. Peki 9 sayısını bulur musun?
Burada kırmızı, burada siyah, burada mı?
9 sayısını bulur musun buradan? Evet. En son neyimiz kaldı? 5 sayısı.
Ama bir daha çek.
Bravo arkadaşlar.
Böyle gomur.
Çok güzel yaptı Hazal. 6 da yapalım mı? Hadi birlikte hızlı hızlı yapalım 6'da.
Sen de yap.
Hangi renkle yapmak istiyorsun? Siyahla yapalım. Tamam.
Ay.
Siyahı al.
Sen de al bir tane. Ben siyah alacağım.
Alalım. Tamam.
Sen de mavi.
Tamam, ben de mavi alayım.
Sen de buraya, ben buraya.
Tamam.
Olur.
Önce senin oyununu oynayalım. Şuradan bana 2 sayısını bul. 2 sayısını. Evet.
Haydi sen de başla.
Tamam, seni bitirelim, ben de yapacağım.
Hayır anne,
Buradan bana ben de 2 sayısını yaptım. Tamam. Tamam, bak ben de yaptım, gördün mü?
ikimiz birlikte bulmuş.
Tamam. Buradan bana 7 sayısını bul.
1, 2, 3.
Ben de 7 sayısını bulacağım. Buradan bana 7 sayısını bul. Evet. Ben de 7 sayımı işaretledim arkadaşlar. Şimdi sen bana 6 sayısını bulur musun buradan? 6, 6. 6 neredesin? 6 acaba nereye gitti? Evet. Bak 6 o taraflarda. Evet. Ama benim 6'm da varmış burada. Bakın. Hop.
Bu. 6.
Peki buradan bana 7 sayısını bulur musun?
Bu.
7. Evet. Bravo.
Hadi.
Ben de 5 sayısını işaretleyeyim.
Hayır anne.
Ama benim 7'm yok ki bak. Buradan bana 8 sayısını işaretler misin?
Aa, 7 var.
Ama o aşağıda, daha oraya gelmedik.
1, 7,
Bana buradan 10 sayısını bulur musun?
10 bu.
Evet.
Sen de onu işaretle.
Peki ben de birimi işaretleyeyim. 10'um yok ki benim burada bak.
Hayır.
Bak benim burada 10'um yok. Buradan bana 8 sayısını bulur musun? Evet. Ben de 4 sayımı mı bulayım Hazal?
Hayır, onu istiyorum.
Tamam. Buradan bana 9 sayısını bul ve yuvarlak içine al.
Bravo. Çok keyifli bir oyun arkadaşlar.
Sen de bitti.
Size tavsiye ederiz.
Sen de bunu yap.
Ben de 3 sayısını.
Bitti.
Evet, bu kadar arkadaşlar.
Oha. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
2 tane daha kaldı. Evet, teşekkür ederiz Hazal sana.
1, 2.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz. Görüşürüz yapar mısın Hazal arkadaşlarına?
Ben de kırmızı. Görüşürüz.
Görüşürüz.